Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarif paylaşmak istiyorum. Cennet hurmasından bir tart tarifi vereceğim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: oda sıcaklığında yüz yirmi beş gram tereyağımız var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Pardon. üç yemek kaşığı oda sıcaklığında yoğurdumuz var. Önce malzemelerimizi güzel bir şekilde kıvam alana kadar elimizle karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvam aldı. Şimdi içine azar azar unumuzu ilave ediyoruz. dört su bardağı kadar un kullandım ben. bir paket vanilya, bir çay kaşığı kabartma tozu. Hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Yumuşak, güzel kurabiye hamuru kıvamında güzel bir hamur elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz kıvam aldı. Hamurumuzu on dakika kadar dinlenmeye alıyoruz. Evet, şimdi cennet hurmalarımızı, üç adet cennet hurmamızı rondodan çektik. İçerisine üç yemek kaşığı kadar toz şeker ilave ediyoruz. Ardından üç yemek kaşığı kadar nişastamızı ilave ediyoruz ve bir adet yumurtamızı ilave edip güzel bir şekilde çırpıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi dinlenen hamurumuzu açma işlemine geçiyoruz. Hamurumuzdan biraz parça ayırıyoruz üzerini süsleyebilmemiz için. E, tabanına bir yağlı kağıt ve üzerine bir yağlı kağıt koyuyoruz ve bu şekilde çok daha kolay açıyoruz. Evet, tart hamurumuzu açtık. Şimdi kalıbımıza yerleştiriyoruz. Arkadaşlar, tartımızı yerleştirdikten sonra e, dip kısımlarına çatalla deliyoruz. Hava almasını sağlıyoruz. Daha kolay pişiyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, diğer hamurumuzu da açtık. Evinizde bulunan bu tarz kalıplardan yardım alabilirsiniz. Tartımızı yüz doksan derece önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi iç malzemesini de içine koydum ve üzerini süslüyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Kızçem Hamur İşleri Instagram adresinden de beni takip edebilirsiniz. Evet, tartımız pişti. Gördüğünüz gibi nefis görünüyor. beş dakika kadar dinlendirdikten sonra üzerine pudra şekerimizi serpiyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten nefis görünüyor. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.